Şurası odaya giriş. Burası odamdı. Burada iki tane daha oda var. Konağın üst kat, üç katlı bir konak. Buradan böyle ineceğiz. Ay, görüntü çok bulanıklaştı. Heh. Daha bu arada gün doğmamış. Yola çıkacağız. Konağın dışı. Go. Konağın girişi. Buraya ayakkabılarımızı bırakıyoruz. Burada küçük bir mutfak var. Şöyle bildiğimiz Osmanlı konağı tarzı bir konak. Odalarda üst katta daha demin gösterdiğim şekilde. Şimdi çıktık odadan. Diğer binak, binada, binak yalnız. Diğer binada kahvaltı yapmaya gideceğiz. Biraz daha aşağıda dört konağa ayrılıyor Beyzade konakları. Burada tarihi bir çeşme var. Daha gün doğmamış. <laughs> Sokaklar karanlık. Dün yağmur yağmış. Bugün yağmurluymuş hava. Çiğ düşmüş her yere. Şu ışıklı yerde kahvaltı yapacağız şimdi.
Önünde dikildiğiniz Muratoğlu Konağı e, vakıf evidir aynı zamanda. Şu anda Yörük Köyü'nün merkezine doğru gidiyoruz sizlerle. Burası bir Bektaşi köyü. Yörük Köyü denmesinin sebebi e, Latince nomad, yani göçer konar e, kelimesinden geliyor sayın misafirler. Şöyle anlatayım sizlere. Safranbolu tarafına ilk olarak Taraklı e, aşireti yerleştiriliyor. Bu halkımız da bugün nasıl Akdeniz'de, işte e, Adana tarafında, Çukurova'da veya belki Konya tarafında nasıl hali hazırda Yörük kökenli misafirlerimiz, insanlarımız varsa onlar da e, kah çadır hayatında, kah yaylada, kah e, merkezde derken bu şekilde konar göçer bir hayattan geliyorlar köken olarak. Bektaşi köyü olduğunu da şöyle hemen başınızı kaldırdığınızda geyik boynuzundan çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Bektaşilik milattan sonra on üçüncü yüzyıl itibariyle Balım Sultan zamanında kurumsallaştırılmıştır. Aynı zamanda Hacı Bektaş Veli'ye kadar uzanan bir tarikattır. Kurucusu Hacı Bektaş Veli'dir. Felsefesinde ise Hoca Ahmet Yesevi'nin öğretilerinden. Aslında merkezi, felsefenin merkezinde insanı sev, ne olursa olsun, yani bir nevi Mesnevi, bir nevi Mevlana'dan gelen hani e, Yaradan'dan ötürü şeklinde bir felsefeleri söz konusu. Yörük Köyü'nde Çöp Ön Meydanı'ndayız sizlerle. Yörük Köyü'nün aslına bakarsanız Türkiye'ye kattığı en önemli değer belki de Leyla Gencer, diğer adı ile La Diva di Turca, yani Türk divası olarak geçer kendisi. Aslında gerçek adı Ayşe Leyla Çeyrekgil, yani baba adıyla anıldığında babasının ismi İbrahim Çeyrekgil. <coughs> Babası, ailesi buralı ama Leyla Hanım hiçbir zaman Yörük Köyü'nde yaşamadı. Şöyle bir hikayesi var Leyla Hanım'ın. Babası İbrahim Çeyrekgil aslında evli bir beyefendi. Kendisinin hem Safranbolu'da hem de İstanbul'un Polonezköy tarafında e, ticarethaneleri bulunuyor, dükkanları bulunuyor. İbrahim Bey bir gün Polonezköy tarafında gezerken e, Polonya asıllı e, Leksanda Angela Minakowska'yı görüyor. Yani Leyla Hanım'ın annesini görüyor. Hanımefendiyi atının terkisine atıyor, kaçırıyor ve gelin ediyor. Sonrasında bu evlilikten Leyla Hanım dünyaya geliyor. Leyla Hanım Fransız bir mürebbiye ile büyüyor sayın misafirler. Fransız mürebbiyenin de müziğe karşı hem ilgisi var hem de aynı zamanda donanımı var. Leyla Hanım'ın sesinin farkına varıyor ve sonrasında Leyla Hanım'ı müziğe yönlendiriyor.
Şu anda Sipahioğlu konağın önündeyiz. Ee, bu konağın içerisini gezeceğiz. Filiz teyzemiz var, bize rehberlik yapacak. Ayağımıza kaloş giyip e, konak odalarını göreceğiz. Bu konakta hala yaşanılıyor bu arada. Filiz teyze yaşadığı konağı anlatacak. Ee, gezmek isteyenler kaloş giyip otuz T L giriş ücreti var konağa.
Gelen olursa otursun ya.
Arkadaş geliyor da geride. Tamam da gele. Bir arkadaş var da geride Siz başlayın isterseniz.
Büyükten küçüğe kadar selamün aleyküm. Köyümüze, evimize, hepimize hoş geldiniz. Canlarım benim, sabah sabah nereden böyle yolculuk?
Samsun.
Tokat, Samsun, Sivas, Ordu.
Karışık.
Herkese sağlık, sıhhat, Rabbim güç kuvvet versin. Bugün de gezmeyi sizlere Rabbim nasip etsin ama bugün hava yağmurlu. Doğru hiç, doğru hiç oraya geçmeyecek olsun. Yine geçtiğe kadar gezersiniz. İlk adımımız herhalde burası. İlkin burayı görmek istediniz. Kullar Köyü, bu köylerin ismi Yörük Köyü. Yörük Köyü derken biz büyüklerimizden şu cümleleri duyduk. Biz yavrum gece gündüz yürüdük. Yürürken yörüğün evi yok iken konar göçene, evi şemsiye gibi açana kendi adını verdi, bu köyü yörük yaptı. Oturun büyükler deyince oturmasını bildiler. Otururken de bunlar da kalmış şahıs ev yaptı. Buraya gelen şahıs bu kadar ev yapan kendi mal varlığını zenginin evinden gösterdi. Evlerin temel taşını Rumlara yaparken, evlerin ağacı içini kardeşler ararken, kardeş kardeş yaparken, Ali sana az değdi, Kasım sana çok geldi derken, iki kardeş arasında tartışma var. <clears throat> on beş gün sesim böyle. Konuşkan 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 ben gitti.
Annem abi.
Kardeşler anlaşamayınca evin tam çatıdan aşağı ininceye kadar özür dilerim ama evler ikiye bölündü. Evin yaşayan yer anne için, evin yan tarafı erkekler için. Uzaktan gelen bir misafir oturabilir. Evin anne durmadan koşar, gelene hizmetini yapabilir. Evimizin her katı ayrı ayrı beş tane kapılar var. Anne baba çoluk çocuk geçer. Bir gün anne baba önümüzden çevirirken her evlat arkadan gelen sekizinci evlat olabilir. Buradayız. Benim de yavrum var. Duracıysa, şu yörük günün temiz havasını alacaksam herkese sağlık versin, huzur versin. Cenab-ı Allah böyle evler durmaya yerdeki gelen yavrulara nasip eylesin. Var. Ha, güzel yavrum, banyosu. Banyo, canım yavrum benim.
Bura banyoymuş.
Burası banyo. Anneler su taşıyor, evladın çocuğunu yıkıyor. Bura nere demek, burası banyodur. E bunun içindeki su arkada tuvalete gidiyor. Abdest aldığı için anne baba çocuk ana.
Bu nasıl şarkı ya?
Evet,
Aa, kavga var. Fight.
Değil mi? Ya iki gündür onu düşünüyorum biliyor musun? Ondan sonra
Çalıştıramadım. O yüzden bu ses tonuyla konuşuyor. Sesim kısık gelirse biraz daha bağırabilirim. Şöyle yapacağız. Arkadaşlarım bakın sizlere yöresel safran çayı ikramına başladılar. Sizler çay içerken hızlı bir şekilde çayımız, çiçeğimiz, baharatımız, lokumlarımız ve dağıtılan çekiliş kuponları hakkında şöyle birkaç cümle edelim. Ardından lokum yiyerek geziye devam edelim. <clears throat> Eğer bugün hava güneşli ol- olsaydı ve yağmur yağmamış olsaydı bu görmüş olduğunuz maketteki çiçeği bahçemizde anlatacaktık. Toplamasını, ayıklamasını, her şeyini size orada bahsedecektim ama şansımız yok. Yağmurlu, bahçemizde çamur ve sabah baktım bir tane olsun bile çiçek açmamış. O yüzden burada çok kısa konuşalım. <clears throat> Elimdeki bu çiçek biz Safranbolular için son derece kıymetli ve değerli. Bu bir safran çiçeği, şehrimizin isim babası. Aynı zamanda sizlere ikram edilen lokumlar, kolonyalar, tadına baktığın çaylar, içeride ikram edeceğimiz kremler, vazelinler, safran yağları, belki de satın alacağın kahve, erişte, her yerde kullanmış olduğumuz ve tarihin birçok döneminde de ilaç gibi kullanılan dünyanın en değerli, en şifalı baharatı, safran baharatının kaynağı da bakın yine aynı çiçek. Laleye benzer bir soğan var. Toprakla buluşuyor. Ekim ve Kasım gibi. Aynen bu dönem hasat başlıyor. Yaklaşık bir ay, bilemedin kırk gün boyunca her sabah gün doğmadan bahçemize gidip çiçeklerimizi taç yapraklarından topladıktan sonra üşenmeyip cımbızla veya parmaklarımızla <clears throat> her çiçeğin içerisindeki üç tane kırmızı teli tek tek ayıklıyoruz.
Üzerinde dikildiğimiz konak otuz milyon lira almak isteyen olursa diye söylüyorum. Eski ticaret yolunun üzerindeyiz şu anda. Ticaret yolumuz Sinop'tan başlıyor, İstanbul'a kadar devam ediyor. Sadece şöyle yere biraz bir bakmanızı rica edeceğim sizden. Dikildiğim taşlar Roma döneminde de kullanıldı, Bizans döneminde de kullanıldı, Osmanlı döneminde de kullanıldı ve günümüzde hala daha kullanılıyor sayın misafirler. Aynı zamanda buradan araçlar da geçtiği için hala daha aktif trafik yolu ki bir araç geldi. Şöyle açalım lütfen.
Anlatırken.
Aşağıdan da geliyor. Pek değil mi bura?
Yapılması özel bir mimariye sahip olmasından kaynaklanıyor. Şu mimariye balık kılçığı motifi deniyor sayın konuklar. Özellikle Yunanlılar döneminde bugün günümüzde Muğla Milas'ın e, sınırları içerisinde kalan Pirene Antik Kenti'nde ilk olarak yapıldı balık kılçığı motifi. Sonrasında Antalya'nın Side kentinde uygulandı. Aynı zamanda bugün Barcelona kentinde de yine balık kılçığı motifi şeklinde bir şekillendirme var.
Gelelim Asmazlar Konağı'na. Neden Asmazlar Konağı? Şimdi buradaki konakların bir kısmı özellikle bunun gibi büyük ve e, kalabalık ailelere sahip olan konaklarda konağın etrafını çevreleyen bir istinat, yani bahçe duvarı var sayın misafirler. Az önce alışveriş yaptığımız ve aynı zamanda ziyaret ettiğimiz Lokum ve Safran Müzesi, buranın müştemilatı yani eklentisi, ek binası ve
Geliyor.
evet dediğim gibi
Çok gitmeyin.
Latifi dediğim yolun üzerinde hemen şöyle üç tane Roma dönemine tarihlenen taşımız var. Bunlar o dönemin mermer mazgalları. Üzerlerinde üç tane delik var. Bu açılmadı ama aşağıda çok net görebiliriz halini. Bunların sayesinde ve aynı zamanda buradan verilen eğim sayesinde suyun aşağı kadar drenajı sağlanıyor ve hemen önünde dikildiğiniz konakların giriş kısımlarının su basması engelleniyor sayın misafirler. Bu tarafa bakacak olursak Mehmet Efendi Türbesi'ni görüyorsunuz. Muhakkak duymuşsunuzdur. Halveti tarikatının yirmi yedinci temsilcisidir kendisi. yirmi altıncı temsilci Bolu'da Hayrettin Tokadi Hazretleri. yirmi sekizinci temsilci Kastamonu'da Şabani Veli Hazretleri. Efendim, o dönemdeki dergahları düşündüğümüz zaman, tarikatları düşündüğümüz zaman günümüzdeki gibi sapkınlık aklınıza gelmesin.
Yok kızım.
O dönemin ilim irfan yuvaları özellikle İslami bilimlerde, e, fıkıh, hadis gibi bilimlerde eğitim veren kurumlar, aynı zamanda gençlerimizi hayata hazırlayan, geleceğe hazırlayan tarikatlardan, dergahlardan bahsediyoruz. Farsça ismiyle Habbe Konağı olarak geçer. Kara üzüm tanesi anlamına gelmektedir.
Karagöz'ün pastası.
Fakat şimdi bu konağımızı diğer konaklardan ayıran en önemli özellik hemen şöyle tabandan tavana devam eden bir yangın duvarı var sayın misafirler. Safranbolu'daki tek örnek, Karadeniz'deki tek örnektir. Aynı zamanda İstanbul'un Eyüp semtindeki Minyatürk'te sergilenen altmış altı yapıdan bir tanesinin maketidir aynı zamanda. Neden yangın duvarı var? Çünkü özellikle safran konaklarımız bir süre çok fazla yangına maruz kaldı ve aynı zamanda sebebi belirlenemeyen yangınlar. Kimisi elektrik kontağından çıktı, kimisi kasti olarak çıkarıldı der.
Herkes var fotoğrafı belli.
Açık bir alan. Lütfen kulağınız bende olsun sayın misafirler. Hemen arkamızda Cinci Hamamı duruyor. Ee, bacasından gördüğünüz üzere hala daha kullanılan aktif bir hamam. Onun yan tarafında aynı zamanda bir cinci hanı var. Namı diğer Karabaşzade Hüseyin Efendi. Muhteşem Yüzyıl Kösemi izle şayet. Bizim meşhur bir padişahımız var, Deli İbrahim. İsmiyle müsemma kendisi. Bizim hem aynı zamanda on yedinci padişahımız, yani Osmanlı'nın on yedinci padişahı, zamanda doksan sekizinci Osmanlı halifesidir kendisi. Kösem Sultan'ın oğludur. Ee, birinci Ahmet ile Kösem Sultan'ın oğludur. İbrahim'in delirmesinden başlayacağım. Şimdi efendim üçüncü Mehmet'le beraber Osmanlı'da çok kanlı bir olay yaşanıyor. Bir gecede on dokuz şehzade boğdurularak öldürülüyor. Köprülü Mehmet Paşa. Biraz sessizlik alabilir miyim? Şimdi Safranbolu'da iki tane paşamız var meşhur. Bir tanesi İzzet Mehmet Paşa, bir tanesi Köprülü Mehmet Paşa. Köprülü Mehmet Paşa damat Safr-, e, Samsun'un Vezirköprü ilçesinden Emine Hanım'la evli. O yüzden de Vezirköprü damadı anlamına gelen Köprülü ismiyle anılıyor sayın misafirler. Şimdi önünde dikildiğimiz bir güneş saatidir. Türkiye'de şu an itibariyle yirmi bir adet güneş saatimiz bulunuyor. Bunlardan en önemlileri Ayasofya'da, Sultanahmet'te, Sivas'ta, Diyarbakır'da, Kars Ani Harabelerinde bulunuyor ve bir tanesi de Safranbolu'da Köprülü Mehmet Paşa'da var. Şimdi buradaki saat her çizginin arası onar, onar dakikadır sayın misafirler. Eski Arap rakamlarla yazılmıştır, nakşedilmiştir üzerine. Hemen altında Roma döneminde tarihlenen bir heykel kaidesi, onun üzerine oturtulmuş, yerleştirilmiş bir mermer plakadan oluşuyor. Önünde beş tane revakla sıralanmış vaziyette bin altı yüzlü yıllarda Köprülü Mehmet Paşa tarafından inşası başlatılan bir cami. Ama bizim bu camimizin en önemli özelliği şudur. Güneş saatinin yanı sıra aynı zamanda bu cami hemen şöyle sağımızda kalan Gemeniciler Arastası'nın esnafı tarafından bakımı, temizliği, onarımı yapılan bir camidir. Yani Osmanlı'daki ahilik lonca teşkilatının uygulamasını, vakıf sistemini burada görebiliyorsunuz.
Değil mi?
Biri geliyor. Aa, çalıntılar var mı burada?
Arkeoloji müzesi demek ki.
Veririm.
Evet sayın misafirler, Barış Akarsu bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yaşasaydı şu an büyük bir ihtimalle olma yolunda ilerliyor olacaktı. Değerli bir sanatçıydı. İş, e, çiftçi bir ailenin çocuğu. Annesi yaklaşık üç sene önce vefat etti. Babası hala sağ. Kendisi e, Bodrum yolu üzerinde kız arkadaşının kullandığı arabada bir trafik kazası geçirdi. Bir Peugeot kamyonun çarpması sonucunda komaya girdi. beş gün özel Bodrum Hastanesi'nde yaşatıldıktan sonra kalbi durarak hayata gözlerini yumdu. Şöyle ki, bugün kronoloji kelimesini, yani günümüzdeki zaman
Atoma benziyor sanki. Ha, bezeye benziyor. Beze onlar, evet. Harbiden bir avuç yer yani. Kaleye gidiyoruz herhalde.
ile Zindan Tepesi'ni, Zindan Kalesi'ni birbirine bağlayan kemereye doğru gideceğiz. Şimdi Sormagir kapılarından ilkinden giriyoruz. Aynı zamanda batı kapısıdır. Hemen şöyle görmüş olduğunuz şu beyaz blok Poseidon Tapınağı'ndan taşınmış bir bloktur. Milattan sonra on dördüncü yüzyılda ilk olarak Romalılar tarafından yapılıyor. on beşinci yüzyılda Cenevizler döneminde kullanımı söz konusu. Bu kapılardan turumuz üzerinde, turumuz süresince çok göreceksiniz. Sorma gir denmesinin sebebi de tıpkı Safranbolu'daki Asmazlar Konağı'nda olduğu gibi biraz lakaptan gelen bir şey. Çalmadan gir anlamına geliyor.
Gel anneciğim. Yaklaş bana.
Burada bir Poseidon Tapınağı var. Henüz ziyarete açık değil. Hemen karşımızda yol üzerinde gelirken söylemiş olduğum Tavşan Adası'nı görüyorsunuz. Şu karşıda şöyle bir dikkatli bakarsanız orası Atatürk Tepesi'dir. Atatürk'ün sırt üstü yatıp da yüz hatlarının belirginleştiği, andırdığı söylenir. Hemen şu karşı tepe en belirgin çıkıntısı burun kısmı Atatürk'ün sırt üstü başının sırt üstü yattığı silüetinin bu şekilde söylenir sayın misafirler. Şu kapıya bakacak olursanız, evet, Zindan Kalesi tarafına geçen kapının üzerinde bir tane delik var. Hemen şöyle yaklaşalım. Fatih tarafından kent ele geçirildikten sonra bir Cenova kilisesi iken cami haline getirildi. Hemen sağ tarafında minaresi eklendi. İçine minber ve mihrap kısımları eklendi. Evet, kilise mimarisini hemen şöyle sağ taraftaki camlardan anlayabilirsiniz. Kiliseye özgü tuğlaların dikine yerleştirilmiş haliyle biraz daha bizim camilerimize kıyasla fazla e, camiye sahip olması en belirgin özelliğidir. bin dört yüz altmış yılında cami haline getirildi. İslami usullere göre düzenlendi. Hali hazırda her cuma günü burada elinde kılıçla e, hocamız hutbesini, cuma hutbesini veriyor. Hemen şöyle arkanıza baktığınızda bir ağacımız var. Terlikli baba ya da terlikçi baba olarak geçer. Bir merhum yok. Bilginiz olsun. Şöyle ki buralarda yaşayan bir sokak köpeğinin evlerden çaldığı, tek olarak çaldığı, aldığı diyelim, çaldığı demeyelim. Terlik ve ayakkabıları buraya getirmesi sonucunda yöre halkı buldukları tek o ayakkabı ya da terlikleri bu şekilde ağaca çaktıkları için Terlikli Baba ya da Terlikçi Baba ismi buradan türemiştir sayın misafirler.
Merhabalar. Ee, bu videoda sizlere Batı Karadeniz gezimin e, ikinci günündeki duraklardan bahsedeceğim. E, Safranbolu ve Amasra. E, ilk durağımız Safranbolu oldu. E, geçen videonun sonunda da görmüştünüz e, nerede kaldığımızı falan. E, burası böyle gerçekten böyle açık hava müzesi gibi bir yer. E, her köşesi tarih kokuyor. Ee, Osmanlı döneminden kalma taş evler, Arnavut kaldırımlı sokaklar ve e, restore edilmiş hanlarıyla çok etkileyici bir yer. E, dün akşam Zencefil Restoran'da e, yöresel e, lezzetleri tattık. E, etli yaprak sarma, bükme, e, bu bizim Samsun pidesine benziyor. Bir de oranın özel bir peruhi diye bir e, mantısı var. Muska şeklinde sarılmış olan tereyağlı yapılan bir e, mantı. Onu tattık. Zerde yine içinde safran bulunan jölemsi kıvamda soğuk bir tatlı. Ee, sonrasında cevizli baklava. Ben çok baklava sevmeyen biri olsam da cevizli e, baklavası fena değildi. Böyle e, ardından e, ikinci gün e, Safranbolu'yu gezdik. Uyandığımız zaman asıl Safranbolu gezisimiz ertesi gün başladı. E, Tarihi Simit Fırın'dan bu meşhur e, kel simitten e, aldım. Ondan yedim. Çok beğendim. Çok böyle simit e, susamları midesini yakan biri olarak kel simidi bayağı beğendim. Bir de biraz böyle hafif yağlı tereyağlı gibi bir şeydi. Çok da böyle tıkayan bir hamur işi de değil. E, daha sonra e, çarşıda, eski çarşıda gezerken Tarihi Gazozcu diye bir yer vardı. Oradan e, zencefilli gazoz içtim. O da fena değil. Oldukça güzeldi. E, daha sonra gezi sonrasında Safran ve Lokum Müzesi'ne uğrayıp e, safran çayı e, ve safranlı lokum e, yedim, denedik. E, eve de bir tane aldım, annemlere de hatta. Böyle e, hem lezzet hem dolu bir gün olmuş oldu Safranbolu'da. E, Safranbolu'dan sonra akşama doğru da Amasra'ya e, yol aldık. Aralarında bir iki iki buçuk saatlik bir zaman dilimi var. Denize nazır e, küçük güzel bir sahil kasabası. Biz tabii Barış Akarsu'yla biliyoruz Amasra'yı. E, ilk olarak e, Amasra kapılarını ve Amasya Kalesi'ni gezdik. E, daha sonra bir e, Barış Akarsu heykeli vardı parkın içinde. Sefa Park deniyor aslında. E, parkın ismi Sefa Park ama Barış Akarsu Parkı olarak geçiyor. E, orada bir heykel var. Barış Akarsu'nun biraz benzemiyor. Biraz kötü bir <laughs> heykel açıkçası ama e, Barış Akarsu Amasra'yı ünlü eden biri olduğu için orada bir e, heykeli var. Ee, daha sonrasında öğle yemeği içindi. Çünkü akşam artık Samsun'a döneceğimiz için öğle yemeğimizi yiyip öyle yolumuzu aldık. E, meşhur e, Mustafa amcanın yeri diye bir yer var orada. Amasra salatası söyledik. Mezgit tava söyledik. Börülce söyledik. Bir de e, ızgara yok pardon. E, tava kalamar söyledik.
Bayağı lezzetlilerdi. Ben tıka basa bayağı doydum. Böyle denize nazır güzeldi ama böyle hava biraz yağmurluydu. Zaten dün söylemiştim Safranbolu ve Amasra'nın yağmurlu gözüktüğünü. Ee, o yüzden bayağı üşüdük. Ee, yani hem Safranbolu'nun tarihi dokusu hem Amasra'nın deniz havası. Yani bu geziyi gerçekten özel kıldı diyebilirim. Ama tabii ben en çok Yedigöller'i beğendim. Ee, tam böyle zamanda, e, en güzel zamanda en güzel rotayı çizdim diye düşünüyorum. İkinci gün de böyleydi. Başka gezilerde görüşmek üzere.